Kültür ve Turizm Bakanı
Mehmet Nuri Ersoy bir dizi temas kapsamında geldiği Sason ilçesinde Sason İlçe Halk Kütüphanesi'nin açılışını gerçekleştirdi.
Hizmete açtığımız Sason İlçe Halk Kütüphanesi bu birikimi çağdaş imkanlarla buluşturan kapsamlı bir kültür merkezi olarak hayata geçirdi. Daha önce 317 metrekarelik bir alanda sürdürülen hizmetler artık neredeyse 10 katı 3123 metrekarelik yeni bir yapıda devam edecek. Hayata geçirdiğimiz bu kütüphane yatırımımız aynı zamanda bizim yaşayan kütüphaneler vizyonumuzla da çok uyumlu. Kütüphanemiz okuma salonları, grup çalışma salonları, konferans salonu, multimedya salonu, eğitim sınıfı, engelsiz erişim alanları, atölyeleri, bebek ve çocuk bölümleriyle 700 kişilik bir oturma kapasitesiyle her yaştan vatandaşımıza hizmet verecek. İkinci kütüphanemiz Batman merkezde hizmete açtığımız Ahmet Kaya Halk Kütüphanesi. Daha önce 560 metrekare gibi bir alanda yürütülen hizmetler artık 2089 metrekare kapalı alana sahip yeni bir yapıda sürdürülecek. 25 raf kapasitesine sahip olan bu kütüphanemizde Sason'daki
Saat 13'te düzenlenen törenle kapılarını açan kütüphane, ilçenin kültürel ve eğitim altyapısına önemli katkı sunacak modern bir yaşam alanı olarak hizmete girdi. Açılışta konuşan Bakan Ersoy, kütüphanenin yalnızca kitap okuma alanlarından ibaret olmadığını belirterek, araştırma bölümleri, çocuk ve gençlik alanları ile çok amaçlı etkinlik salonlarıyla ilçenin kültürel yaşamına yeni bir soluk getireceğini ifade etti. Güçlü toplumsal hafızası ve eğitime verdiği değerle öne çıkan Sason'da daha önce 317 metrekarelik alanda sürdürülen kütüphane hizmetlerinin artık 3123 metrekarelik modern bir yapıda devam edeceğini vurguladı.
kütüphanede hayata geçirdiğimiz 3 kütüphanemizin açılışını gerçekleştireceğiz. Son yıllarda Batman'a kültür ve turizm alanında 474 milyon liralık yatırım yaptığımızı bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Şu ana kadar Batman için planladığımız tüm kalkınma adımlarını bir bir hayata geçirmenin mutluluğunu hep beraber yaşıyoruz.
Yeni kütüphanenin okuma salonları, grup çalışma alanları, konferans salonu, multimedya salonu, eğitim sınıfı, engelsiz erişim alanları ve çeşitli atölyelerden oluştuğunu belirten Ersoy, 700 kişilik oturma kapasitesine sahip yapının her yaştan vatandaşa hitap edecek şekilde tasarlandığını kaydetti. Bakan Ersoy, Batman merkezde hizmete alınan Ahmet Kaya Halk Kütüphanesi hakkında da bilgi verdi. Daha önce 560 metrekare olan hizmet alanının 2089 metrekare kapalı alana çıkarıldığını ifade eden Ersoy, Yaklaşık 25 bin kitaplık raf kapasitesine sahip kütüphanenin okuma salonları, bireysel çalışma alanları, cep sineması, multimedya salonu, erişim alanı ile bebek ve çocuk bölümleriyle 470 kişilik oturma kapasitesi sunduğunu söyledi. Erken yaşta kitapla kurulan bağın önemine dikkat çeken Ersoy, Batman Bebek ve Çocuk Kütüphanesi'nin ise yaklaşık 13 bin kitaplık raf kapasitesi, masal odası, aktivite salonu, eğitim sınıfı, atölyeler ve cep sinemasıyla planlandığını belirtti. Yaklaşık 2000 metrekare kapalı alana ve 330 kişilik oturma kapasitesine sahip kütüphanenin Batmanlı çocuklara ve ailelere hizmet vereceğini ifade etti. Kütüphanelerin çocukların hayal dünyasını besleyen, gençlerin üretim ve çalışma süreçlerine katkı sunan, her yaştan vatandaş için buluşma ve öğrenme alanları olarak uzun yıllar hizmet vermesini temenni ettiklerini dile getiren Bakan Ersoy, projelerin hayata geçirilmesinde emeği geçen başta Batman Valiliği olmak üzere mülki ve yerel idarelere, bakanlık teknik ekiplerine ve tüm personele teşekkür etti. Konuşmaların ardından kurdele kesilerek Sason İlçe Halk Kütüphanesi'nin resmi açılışı gerçekleştirildi. Bakan Ersoy, beraberindeki heyetle birlikte kütüphaneyi gezerek gençlerle bir araya geldi. Açılış törenine AK Parti Batman Milletvekili Ferhat Nasıroğlu, Batman Valisi Ekrem Canalp, Sason Belediye Başkanı İrfan Demir ve AK Parti Sason İlçe Başkanı Abdullah Aydemir de katıldı. Bakan Ersoy'un Sason ziyareti, kentte kültür ve turizm yatırımlarının kararlılıkla sürdürüldüğünü bir kez daha ortaya koyarken, özellikle gençlere yönelik bilgi ve eğitim altyapısının güçlendirilmesi açısından önemli bir adım olarak değerlendirildi.